Ve start alıyor Bora. Efe hızlandırmaya başladı şu anda. Temposunu yakalıyor.
Bugün de bu organizasyonu yapıyoruz ve harika oldu yani, hem kendi takımlarımız yarışacaklar hem de Türkiye'nin bu konuda en önde gelen sporcuları yarışacaklar. O yüzden çok heyecanlıyım.
Daha önce hiç tren çekmedim. Kamyon ve araba çekmiştim.
İlk defa tren çektiğini söyleyelim. Oraya da ismini Tuna Sivas yazdırıyor. Haydi bir destek alkışı. Ve start alıyor Bora. Çok iyi başladı. 8 metre. Haydi Bora. 20 metreyi buluyor Bora.
Böyle bir organizasyon strongman olarak tren çekme ilk defa oldu. Tabii ki ilk başta zorladı. Ondan sonra zamanla ikinci denemede birazcık da olsa bana şans oldu.
İlk etapta bir heyecanımız vardı. Daha sonradan güç verdikçe hareket ettiğini hissettik ve ondan sonra bütün gücümüzle bastık. Gerisi geldi zaten.
Daha önceden denemedik ama zor olacağını düşünmüyoruz. İdmanlıyız hepimiz. Kendimize güveniyoruz.
Hazırım. Ben ve ekibim hazırız. Başaracağız.
33,5 ton ağırlığındaki treni birlikte çekiyorlar. İşte Metro İstanbul'da kadın erkek dayanışması.
Kadınlar her faaliyette ve her alanda bulunmalı. Tren de sürmeli, bu tür yarışmalara da katılmalı. Kadınlarımız her şeyi başarır, inanıyorum ben.
Mevliatı Yurdaer Ali Aydın, Rumi Çimelek, Bahadır Han Kırdaş, Murat Yazıcı, Hanifi